Merhaba arkadaşlar, Saadetin El Emekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım inşallah. Model nar tanesi diye geçiyor. Güzel, böyle çıtı pıtı eski bir model. Nar tanesi diye geçiyor. Hatta bir takipçim rica etmişti çeker misiniz diye. Buradan ona da selam olsun. Onun için de ayrıca çekmiş olayım. Güzel, birçok örgüde, bebek örgüsünde, yetişkin örgülerde birçok yerde kullanabileceğiniz güzel şık bir model. Şimdi modelin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok teşekkür ederim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ben modelimi önceden böyle şişime 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek attım. Vaktinizi almak istemediğim için 3,5 numara şiş kullanıyorum bu arada. Şişime 22 ilmek attım. Böyle bir örgü ipi kullanıyorum orta kalınlıkta. Şimdi başlayalım hazırsanız hanımlar, arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Hemen yanındaki ilmeği normalde mesela buradan alacakken hemen altından alıyorum. Diğer ilmeği yanındakini normal düz örüyorum. Hemen yanındakini bakın buradan değil buradan alacakken bakın hemen alttan alıyorum. Yanındakini normal örüyorum. Diğer yanındakini buradan değil alttan. Yani bir ilmeğimizi normal, bir ilmeğimizi de Selanik örer gibi alttan, yalancı Selanik'te uyguladığımız teknik gibi alttan. Şimdi yanındaki ilmeği düz alıyorum. Yanındakini alttan. Diğerini normal, yanındakini alttan. Ya örgümüz hep haroşa örgü şeklinde örülüyor ve iki sıradan oluşuyor. Çok basit aslında. Sadece karıştırmamak lazım. Bakın bunu alttan aldım. Bunu normal aldım. Bunu alttan aldım. Bunu normal. Bunu alttan. Bunu normal. Alttan alıyorum. Normal alıyorum. Alttan aldım. Normal aldım. Ve bu kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı bitirdim. Burası örgümüzün ön yüzü arkadaşlar. Şimdi arka yüzdeyiz. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi haroşa şeklinde örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar haroşa öreceğim. Hiçbir farklı bir işlem yok. Bütün ilmeklerimiz düz.
Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Evet, şimdi örgümün ön yüzündeyim. Arka sırada bütün ilmekleri düz ördüm. Ön yüzdeyim. Şimdi burada ilmek kaydırma yapacağız arkadaşlar. Burada buna dikkat etmemiz lazım. Bir önceki sırada mesela şunları boş almışım. Belli oluyor zaten. Şimdi bunları dolu öreceğim. Diğer bu haroşa görünenlerin üzerlerini boş alacağım. Şimdi yaparken tekrar kenar ilmeğimi düz aldım. Bakın belli oluyor zaten. Bunun üstünü normal öreceğim. Diğer sırada dolu aldığım ilmeği boş alacağım alttan. Bir önceki sırada bakın belli oluyor. Bunu örüyorum. Bir önceki sıradaki haroşalı olan şeyi alttan alıyorum. İlmek kaydırıyoruz yani. Çok kolay bir örnek. Sadece bu ilmek kaydırmasına dikkat ettiğimizde gerisi geliyor. Çok kolay. Bakın. Belli oluyor zaten. Bakın bu haroşa ilmenin üstünü boş alıyorum. Böyle düz örgü görünenin üstünü dolu örüyorum. Bunu alttan alıyorum, boş alıyorum. Bunu normal örüyorum. Haroşa olanın üstünü boş alıyorum. Böylece kaydırmış oluyorum örneği. Diğerini dolu alıyorum. Kenar ilmeğimi de örüp bitiriyorum. Şimdi arka sıradayım. Örgümün ön yüzünü tamamlıyorum. Bakın diş diş oluşmaya başladı. Kaydırdık ilmeği de oluşmaya başladı. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi baştan sona kadar düz örüyorum. Hepsini düz sıra sonuna kadar düz öreceğim. Sıra sonuna kadar düz örüp geliyorum. Evet, yine örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Şimdi bakın yine aynı şekilde modelimizi kuracağız. Bir normal, bir alttan öreceğiz ama ilmek kaydıracağız. Her defasında örgünün ön yüzünde bu ilmek kaydırmayı unutmuyoruz. Şimdi zaten yerim belli oluyor bakın. Bakın şu haroşanın üstünü boş alacağım alttan. Bunu dolu, bunu boş. Şimdi beraber tekrar başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. Bunu alttan alıyorum. Bakın hemen yanındaki ilmek belli zaten. Bunu normal şekilde örüyorum. Haroşanın üstünü alttan alıyorum. Diğer ilmeğimi normal örüyorum. Biri alttan, biri normal. Hep bu şekilde. Zaten yerleri belli. Buna dikkat edelim. Şu haroşa görünümlü ilmeğinin üstünü her ön yüzde alttan örüyoruz. Diğer ilmeği normal.
Bunu alttan, bunu normal. Bunu alttan, bunu normal. Hep bu şekilde, buna dikkat edeceğiz. Haroşaların üstünü hep boş alıyoruz. Alttan örüyoruz. Diğer ilmekleri normal. Bakın belli oluyor zaten yerleri. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamladım. Ön yüzü tamamladım. Bakın oluşuyor. Model gösteriyor kendini yavaş yavaş. Şimdi arka yüzdeyim. Yine arka yüzde hiçbir işlem yapmıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Diğer bütün ilmekleri düz örüyorum. Haroşa şeklinde dümdüz. Sıra sonuna kadar bu şekilde bütün ilmeklerimi böyle baştan sona kadar komple düz örüp geleceğim. Evet, ön yüzdeyim yine. Yine aynı şekilde ilmek kaydırarak bir dolu bir boş, bir dolu bir boş şeklinde öreceğim. Bakın belli zaten yerim. Bunun üstünü boş alacağım. Bunun üstünü dolu alacağım. Beraber örelim. Bakın belli zaten. Bunu normal örüyorum. Haroşa olan ilmeğimin üstünü boş alıyorum. Aslında çok kolay, çok da eğlenceli bir model. Bakın belli oluyor. Sadece ilmek kaydırmalara dikkat edeceğiz. Bu şekilde hep bakın belli. Bunu boşalıyorum alttan. Bunu normal örüyorum. Bakın, bunu alttan, bunu normal. Bunu alttan, bunu normal. Bunu da alttan alıyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bakın çok sevimli, çıtı pıtı, güzel bir model. Bakın burada da daha önceden ördüm zaten, sizler için hazırladım. Umarım anlatımım yeterli olmuştur, açıklayıcı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu izlediyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın inşallah. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.